Selam.
Ah, hoş geldiniz.
Yalnızsın değil mi?
Evet evet, Suzan biraz geç gelecek, gelin.
İsabet olmuş. Ben de seninle yalnız konuşmak istiyordum.
Ah, ondan önce ben de sana bir şey sormak istiyordum aslında.
Sor.
Şey, diyorum ki eğer bu akşam için Yavuz'la özel bir planınız yoksa evlilik yıl dönümümüzü burada kafede hep beraber kutlayalım. Düşündüm de size verebileceğim en güzel evlilik hediyesi bu olur. Ne dersin?
Vallahi şahane olur. Ama benim ondan önce daha büyük bir derdim var Betüş. Yavuz'a ne hediye alacağım?
Aa, dur bakalım bir düşünelim.
Çok özel bir şey olsun istiyorum. Esasında benim aklıma bir şey geldi de Toprak Hanım beğenmedi.
Babama ömür boyu şans sihri yapacakmış.
Ne ne ne?
Ya ama bir dakika bak dinle. Bu sihri yaptığım fani hayatta her zaman her konuda çok şanslı oluyormuş.
İyi ama Eda'cığım, böyle bir sihir yapmak demek bir farenin kaderiyle oynamak demek.
Ben de aynı şeyi söyledim.
E bunun ne sakıncası var?
Şans eseri hiç hastalanmayan, şans eseri bütün hayalleri gerçekleşen, bütün şans oyunlarını tutturan biri için hayatın hiçbir sürprizi kalmaz ki. Her şey bir süre sonra çok sıradanlaşabilir.
Doğru söylüyorsun ama daha iyi bir fikrin var mı peki?
Hı? Bence ona onu çok sevdiğini gösteren bir şey hediye et.
Ay, ama ne vermeliyim?
Ee, gel bakalım buraya. Sen annenle babana ne hediye vereceksin?
Aman aman sakın aklına girme. Onun vereceği hediyeyi Yavuz'a nasıl açıklarım ben?
Canım ne var? Kızımızın adına ben sana hediye aldım dersin. Genç babaların çok hoşuna gider.
Benim hediyemi babama asla açıklayamaz ki.
Neymiş bakayım senin hediyen?
Söylemem.
Bak kızacağım bir şeyse sonra hediyeni yok ederim ona göre.
Aa canım, niye kızacağım bir şey olsun ki?
Betüş sen bunu bilmiyorsun. Bu kafasını büyümekle bozmuş. Elinde olsa sihirle büyüyecek.
Tabii ki yapmayacak.
Hı hı, tabii tabii. Siz burada düşünürken ben biraz dolaşabilir miyim?
Nereye?
Buralarda dolaşacağım işte.
Tamam ama fanilere çok dikkat et. Sihir mihir yapma sakın.
Tamam anne. Görüşürüz. Suzan teyze gelmiş olursa yakalanmayayım diye gelirken haber veririm.
Şuna bak, amma akıllı. Her şeyi düşünüyor.
Ya sorma. Bence büyüyünce ondan çekeceğimiz var. Ya Betüş, ben hala alacak bir hediye bulamadım.
Hmm. Ha, öyle bir şey olmalı ki ona evliliğinizi hatırlatmalı.
<laughs> Buldum buldum.
Ne?
Yüzük. Aşkımızı, mutluluğumuzu koruyacak yeni bir alyans.
İşte ben hediye diye buna derim.
Süper değil mi?
Of, koca okulda nereden bulacağım Çilek'i şimdi? Heh, kime soracağımı buldum.
Bakar mısınız?
Buyurun.
Şey, e, benim kızım bu okulda okuyor. Adı Çilek, birinci sınıfa başladı yeni. E, acaba sınıfı nerede biliyor musunuz?
Şuradan ikinci sınıf.
Teşekkür ederim, kolay gelsin.
Merhaba Çilek.
Senin ne işin var burada? Ne? Okula başladığımızdan beri aynı sırada oturuyoruz ya. Şey...
Çilekciğim, lütfen arkadaşını konuşturma. Güzel güzel resimlerinizi çizin, tamam mı?
Peki öğretmenim. Ne işin var sınıfta Toprak?
Sonra konuşuruz dedin, hala konuşmadık.
Dersteyim, görmüyor musun? Okuldan çıkınca konuşuruz.
O kadar bekleyemem.
Üf, şu anda sana yardım edemem. Hem annen nerede?
Teyzemin yanında, kafede, dolaşmaya çıkıyorum diye geldim. Fazla zamanım yok.
Benim de yok. Bari dersten sonra gel.
Bu ses ne?
Teneffüs zili, yani ders arası.
Çocuklar, hadi teneffüse çıkın gelin. Sonra devam edersiniz.
Çilek, ben Merve'nin yanına gidiyorum. Gelir misin? Sen git, ben birazdan gelirim.
Hadi konuşalım Çilek.
Gel dışarıda konuşalım. Hadi gel.
Tamam, geliyorum. Nerede konuşacağız?
Kimsenin kendi kendime konuştuğumu sanmayacağı bir köşe bulmamız lazım. Ne haber Çilek? İyiyim abla.
Ne yapıyorsun?
E şuraya duvara yaslanacağım.
Ne yapacaksın duvar kenarında? Biz kantine gidiyoruz, hadi sen de gel.
Yok siz gidin, ben gelmeyeceğim.
Gel hadi, sana tosta gazoz ısmarlarız.
Yok ya siz gidin hadi, benim canım istemiyor.
İstemiyorum diyorsa istemiyordur. Hadi ısrar etmeyin.
Toprak, çıkabilirsin. Gittiler.
Of be, sonunda. Şimdi konuşabilir miyiz?
Ne istiyorsun Toprak?
Büyümek istiyorum işte. Hadi bir sihir yap.
Ben daha büyüme sihiri yapmayı bilmiyorum ki. Hem peri kitabını da okuyamıyorum. Nasıl yapabilirim?
Bir şey vardır kesin. Mesela zamanı ileri götüremez miyiz?
Aslında bunu yapabileceğim bir şey var ama yakalanırsam Perihan teyze çok büyük ceza verir.
Hadi söyle. Peki neyle yapacağım?
Saman küresiyle. Ama ondan sadece bir tane var. O da Perihan teyzenin şatosunda.
İşte bu. Sağ ol, çok iyisin Çilek.
Dur! Daha nasıl kullanılacağını bilmiyorsun ki. Ya hepimizi geleceğe götürürsen? Daha okula yeni başladım. Hemen büyümek istemiyorum. Üf Toprak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.